Merhaba sevgili arkadaşlar, ben matematik öğretmeni Mustafa Güler. Hız Yayınları TYT Soru Bankamızın TYT kampına hoş geldiniz. Bu videoda 51 nolu testin çözümlerini birlikte yapacağız. Kanalımıza abone değilseniz abone olarak destek verirseniz mutlu olurum. Bir de video beğenip yorum atarsanız daha da mutlu olurum. Başlayalım mı? Tabii ki hocam, başlayalım. Eşitliği veriliyormuş. Tamam, hiçbir sorun yok. Diyor ki 36 üzeri x artı 1 ifadesinin M ve N türünden <laughs> değeri aşağıdakilerden hangisidir? Buyurun arkadaşlar. Şimdi ben bu 36 üzeri x artı 1'i şöyle yazabilir miyim? Sadece size soru olarak soruyorum. Hocam 36 üzeri x çarpı 36 üzeri 1. 36 üzeri x çarpı 36 üzeri 1. Yani 36 çarpı 36 üzeri x. O da eşittir. Şu 36'yı şöyle yazabilir miyim? 2 üzeri 2 çarpı 3 üzeri 2. Üzeri x'i de şöyle yazdım. Çarpı 36. Şu x'i dağıtabilir miyim? Tabii ki dağıtabiliriz. Hatta 2'yi de tepe yazabilirim. Yani 2 üzeri x üzeri 2 çarpı 3 üzeri x üzeri 2 çarpı 36. Gençler bakın izleyin. 2 üzeri m üzeri n'i. 2 üzeri n üzeri m diye de yazabilirim. Yani şu m ile n'in bana yerlerini değiştirebilirsiniz. Bir sorun yok ki. Sonuçta üst ile üstün üstü çarpılmıyor mu? E tamam. Ben bu m ile n'in yerlerini değiştirdim. N'e m de yazabilirim. İşte burada o mantığı yaptım. Şu x'i dağıttık ya. Tamam hocam dağıttık. Tamam. 2 üzeri x üzeri 2. Tamam. 2 üzeri x'imiz neye eşitti arkadaşlar? M'e. Yani şu 36'yı da başa yazalım. Tamam yazalım. 36 çarpı. Niye 36'yı biçimsiz yazdım ya? <laughs> Dur 36'yı güzel yazalım. Yani daha doğrusu 3'ü. 36 çarpı. Şu 2 üzeri x yerine m yazdım. Yani m kare. Çarpı 3 üzeri x de hani n'di. O da n kare. Var mı böyle bir şey şıklarda arkadaşlar? Bakalım bir var mı? Tabii ki var. Cevap Denizli. Soru bitmiştir. Olay anlaşıldı mı? Mantık bu. Olay bu. Şimdi x'ten y'yi bulacakmışım. İfadesinin ifadesinin kaç katıdır? Yani benden şunu istiyor. 2 üzeri x eksi 1 bölü 2 üzeri y eksi 2 eşittir soru işareti. Kaç kattır demek yani bölme işlemi yap diyor. Tamam, hiçbir sorun yok. Şimdi burada 10 üzeri x'ten kaç tane var? 3 tane 10 üzeri x bölü. Şu 5 üzeri x'ten kaç tane var arkadaşlar? 3 tane 5 üzeri x. Eşittir neye? 32'ye.
Şu 3 3'ü götürdü. 10'u 5'e böldüm. Yani 2 üzeri x eşittir 32'den. X'i kaç buldum? X'i 5 buldum. Güzel. Hemen rengimizi değiştirelim. Şu 15 üzeri y'den kaç tane var? 4 tane var hocam. O zaman 4 çarpı 15 üzeri y. Bölü. Şu 3 üzeri y'den kaç tane var? 4 tane var hocam. 4 tane 3 üzeri y. Eşittir 125'ten. Şu 4 4'ü götürdü. 15'i 3'e böldüm. 5 üzeri y. Eşittir 125'ten. Şimdi ben sana sorumu soruyorum. 5 üzeri ne? 125'tir. Hocam şaka mı yapıyorsunuz? 5 üzeri 3. Demek ki x'imiz 5'miş, y'miz de 3'müş. Tamam, x'imiz 5'miş, y'miz de 3'müş. Ah, burada yerine yazalım arkadaşlar. Soru bitmiştir. Yani 2 üzeri x'imize ne yazacaktık? 5 yazacaktık. 5'ten 1 çıktı. 2 üzeri 4 bölü. Y yerine de 3 yazalım. O da 2 üzeri 1. 2 üzeri 4'ü 2 üzeri 1'e böldüm. 2 üzeri 3 mü kaldı? Var mı şıklarda? Tabii ki var. Cevap Denizli. Soru bitmiştir. Tamam. Sorumuzu okuyup anlamaya çalışalım. X ve Y birer tam sayıymış. Yani üstler birer tam sayı. Diyor ki A sayısı verilmiş. A hangisi olamaz diyor. Tamam, hangisinin olamayacağını gelin birlikte bulalım. Şimdi X de Y de her ikisi tek olsun. Tamam. Ya da çizgi çizelim. Evet, evet. Arkadaşlar 4 durum var. Ya dur. Çizgi çizelim dedim. Silgi alıyorum ya. Ah. Bu bizim birinci çizgimiz. Ah, bu bizim ah. Ah, ah. Tamam. <laughs> 4 farklı durumu ayrı ayrı inceleyeceğiz. Dedim bu sefer X de Y de her ikisi çift olsun. Tamam. Evet. X tek. Y çift olsun. X çift. Y tek olsun. Başka bir durum var mı arkadaşlar? Her ikisi tekse bu eksi 1 gelir. Burada eksi 1 gelir. Eksi 4, eksi 5 daha. O zaman A ne olur? Eksi 9 olur. Her ikisi çiftse bunların her ikisi de pozitiftir. Doğru mu arkadaşlar? 5, 4 daha A ne olur? A 9 olur. Evet. Bu sefer dedim ki biri tek biri çift ama kim tek kim çift? X tek olsun. Y çift olsun. Oğlum X tek olursa burası eksi 1 olur. Y çift olursa burası artı 1 olur. Artı 5 eksi 4 toplam 1 olur. A 1 olur.
X çift Y tek olsun. Tamam hocam. Onu da deneyelim. Bence soru bitti. X'imiz çiftse burası artı 1'dir. Y'miz tekse şurası eksi 1'dir. Artı 4 eksi 5 toplamı ne oldu arkadaşlar? A eksi 1 oldu. Tamam. Yani eksi 9 var. Eksi 1 var. Artı 1 var. 9 var. Hangisi olamaz? Tabii ki 0 olamaz. Arkadaşlar hiç A'yı bir 0 bulduk mu? Yok hocam. O zaman cevap Ceyhan, soru bitmiştir. Tamam. Bak sen, güzel bir soru. Diyor ki x metre uzunluğundaki mavi kenarın. Arkadaşlar mavi kenarımız yani şurası x metreymiş. Tamam. <coughs> Devamını okuyalım. Diyor ki 3 üzeri 2 metre uzundaki köşeler de dahil olmak üzere 28 tane aydınlatma direği konuyormuş. Tamam. Yani şöyle arkadaşlar. Şöyle, şöyle, şöyle aydınlatma direği konacakmış. Tamam. Kaç tane? Kaç taneydi? 28 tane. Evet bakın 28 tane. O zaman aralık kaç tane aralığımız olur? Hocam 27 aralık olur. Yani 27 çarpı. Evet arkadaşlar köşelere dahil olmak üzere. Mesela diyelim ki ekstradan şöyle yapalım. Ah, ah, ah. Her birisi 50'şer metre olsa. Normalde 100 50'şer metre aralıklarla ağaç dik desem. Sen kaç tane ağaç dikersin? 3 tane oğlum. 150'ye böldünüz 2 ama köşe fazlası olduğu için 3. Ama kaç aralık vardır desem. Kaç aralık olduğunu bulmak için bakın izleyin. Bizim toplam burada kaç tane direğimiz var? 3 tane direğimiz var. Ama kaç aralık var? 2 aralık var oğlum. Aralık sayısı direk sayısından 1 eksiktir. Bitti. 28 tane aydınlatma direği varsa köşelerde eğer dahilse o zaman 27 tane aralığımız vardır. Her bir aralık kaç metreydi? Bakın o da burada yazıyor. 3 üzeri 2'ymiş. Çarpı 3 üzeri 2 eşittir. Sana toplam uzunluğu verir. Yani x metreyi verir. Bitti. X'i kaç bulduk arkadaşlar? 3 üzeri 3, 3 üzeri 5 mi oldu? Evet. X'i buldum. Şimdi geldik y'yi bulmaya. Şimdi. Diyor ki daha sonra 2 üzeri 7 metre uzunluğundaki yeşil kenarın. Aa, yeşilin tamamı neymiş arkadaşlar? 2 üzeri 7'ymiş. Evet, yeşilin tamamı 2 üzeri 7. Diyor ki 2 üzeri 2 metre aralıklarla y tane. Şimdi arkadaşlar ben buraya direkt dikmiş miydim? Evet. O zaman buradan başladık. 1, 2, 3. Kaç taneymiş? Diyor ki y tane. Şimdi izleyin ben arkadaşlar. Yeni bir model çiziyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Şuraya hiç ekmiyorum çünkü daha önceden burası ekilmişti. Görüyor musunuz arkadaşlar?
Şimdi burada kaç tane direk var? 1, 2, 3, 4, 5 direk var. Kaç aralık var? 1, 2, 3, 4, 5 aralık var. Aa, köşelerden birisi dahil, birisi dahil değilse o zaman kaç direk dikilmişse o kadar aralık vardır. Kaç tane direk dikilmişti? Y tane. Doğru değil mi? O zaman dedim ki 2 üzeri 2 çarpı y eşittir toplam uzunluğu, yani 2 üzeri 7'yi verir. Buradan y ne çıktı? 2 üzeri 5 çıktı. Aa, x 3 üzeri 5, y de 2 üzeri 5. Benden çarpımlarını istiyor. Çarpımları da 6 üzeri 5'tir. Soru bitmiştir. Evet, birisi 2 üzeri 5, birisi 3 üzeri 5. Arkadaşlar bunları çarpınca sonuç 6 üzeri 5 olmaz mı? Var mı şıklarda 6 üzeri 5? Tabii ki var. Cevap Ceyhan bitmiştir. Haydi. A'yı bulalım. Toplamalarda 16 tane 2 toplanmışsa bu 16 çarpı 2 demek değil midir? Çarpımlarda 16 tane varsa bu da 2 üzeri 16 demek değil midir? Tamam. Birisi 32 yani 2 üzeri 5. Birisi de 2 üzeri 16 olarak bulduk. Soru benden B bölü A istiyor. Yani 2 üzeri 16 bölü 2 üzeri 5. Arkadaşlar bu 2 üzeri 11 demek değil midir? Arkadaşlar 2 üzeri 10'un 1024 olduğunu çok iyi bilin. Evet, 2 üzeri 10 1024'tür. Bitti. Tamam. Yani 1024. Bitti. Bu 10'dan aklınıza kalabilir. Yani 10 24. 2 üzeri o zaman 11 neye eşittir? 2 katı. Yani 2048 var mı şıklarda? Tabii ki var. Cevap Edirne. Soru bitmiştir. Şimdi benim x 2 üzeri x'in 7 olduğunu biliyor musunuz? Evet hocam. O zaman benim x'im dur dur dur. Buraya yazalım. X'im şimdi eğer bu x'im 3 olsa idi eğer 8 olurdu. O zaman 3'ten küçüktür. 2'den de büyüktür. Bitti. Çünkü 2 üzeri 2 4'tür. Bu 7 olduğuna göre tamam hocam. Şimdi ben bu y'nin 3 desem 3 üzeri 3'ün 27 olduğunu biliyorum. O zaman y %100 3'ten büyüktür ama 4'ten de küçük olduğunu çok iyi biliyorum. Çünkü 3 üzeri 4'ün ben 81 olduğunu biliyorum. Küçüktür o zaman 4'ten de. Geldik z'ye. Şuradaki z eğer 2 olsaydı 5'in karesi 25 olurdu. O zaman z %100 2'den küçüktür ama 1'den de büyük olduğunu biliyorum. Süper. En büyük kim? Y. Sonra kim gelir? X. En küçük kim? Z. Var mı böyle bir şey şıklarda? Bakalım bir var mı? Tabii ki var. Cevap Ceyhan. Soru bitmiştir. Tamam.
7 üzeri x ifadesinin MNK türünden eşiti aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi arkadaşlar bu 7 üzeri x, yani 7 nerede var? 7 şunun içinde var. O zaman tamam, bunu aşağı çekelim. 105 yerine 3 çarpı 5 çarpı 7 yazabilir misiniz? Evet, 15 çarpı 7 demektir zaten 105. Üzeri x neye eşitmiş? K'ya. Ben bu x'i fışt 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 dağıtabilir miyim? Evet hocam. 3 üzeri x. Oğlum 3 üzeri x neye eşitti? M'ye. 5 üzeri x. 5 üzeri x neye eşitti? N'e. Çarpı 7 üzeri x'i bilmiyorum. Eşittir K'ya. O zaman 7 üzeri x neye eşittir? Her tarafı m'ne bölelim. Yani k bölü m çarpı n. Var mı böyle bir şey şıklarda? Var mı? Hocam tabii ki var. Cevap Ceyhan, soru bitmiştir. Ne diyor? X, Y, M'in çarpımı kaçtır diyor. Tamam arkadaşlar, ben bunu bir 3 üzeri x parantezine alalım mı? Hocam alalım. Tamam. 3 üzeri x parantezinde. Şurada 5 çarpı 3'ün üzeri eksi 2 kalır. Yani 5 bölü 9 kalır. Evet. Arkadaşlar 3 üzeri eksi 2 1 bölü 9 demek değil mi? Tam 5'ten çarpınca 5 bölü 9. Artı. Şurada bir 2'miz var. Burada da 3 üzeri 1'imiz var. 3 üzeri x parantezine aldığınız zaman 3 kere 2 hocam 6 kalır. Eksi. Şurada da 4'ümüz var zaten. Başka da bir şey yok. Ah. Eşittir 23'e. Gençler hadi x'i bulalım. 3 üzeri x çarpı. Şurası 2 mi? Evet hocam. Kalemimi aldım. 9 kere 2 18. 5 de burada var. 23 bölü 9. Eşittir 23'e. 23 23'ü ne yaptı? Götürdü. İçler dışlar çarpımı yaptın. 3 üzeri x 9'dan. Sizce x neye eşittir? 2'ye. Soru bitmiştir. X'i 2 buldum. Şimdi hocam buradaki y %100 1'dir. Niye? Oğlum 2 çarpı 10 çarpı 5 çarpın 100 olduğunu görürsünüz. <laughs> Y buradan birden başka bir değer alamaz ki. Tamam hocam, y'yi de 1 bulduk. Geldik buraya. M üzeri eksi 3 1 bölü 8 ise oğlum m 2 değil mi? Belli zaten. Evet. Ya da şu 1 bölü 8 yerine 2 üzeri eksi 3 yazabilir misiniz? E tam işte eksi 3 eksi 3 demek ki buradaki m 2'dir. Bitti. Adam benden a bunların çarpımını istiyor. E bunların çarpımı neye eşittir arkadaşlar? 4'e eşittir. Cevap Adana, soru bitmiştir. Şimdi eşittir 1 demiş. Bakın ona dikkat edin. X de bir gerçel sayıymış. Eşittir 1 demiş, görüyorsunuz. X'in alacağı değerler toplamı nedir diyor. Arkadaşlar 3 durum var. 3 durum. 3 durumu da böyle yan yana yazacağım. Birinci durumumuz. Arkadaşlar payda yani şurası 1 olabilir. Çünkü 1'in üstü ne olursa olsun sonuç 1'dir. Evet.
O zaman alt taraf 1 olursa x kaç olur arkadaşlar? 4 olur. Bitti. Evet, alt taraf 1 ya, x eksi 3 1'den x 4 olur. Ya da alt taraf eksi 1 ama üst tarafı ne olması lazım arkadaşlar? Çift olması lazım. Eksi 1'in üstü çiftse sonuç yine nedir? Hocam sonuç yine 1'dir. O zaman alt tarafı eksi 1'e eşleyelim. X eksi 3 eşittir eksi 1'den x'i ne buldum? 2 buldum. X'e 2 yazınca üst taraf çift oluyor mu? Yani şu x kare eksi 2x eksi 3 çift oluyor mu olmuyor mu? Bana bunu inceleyin. Hocam çift olmuyor. O zaman çift olmuyorsa evet oğlum x yerine 2 yazar mısınız? X yerine 2 yazın ya. Ah, x yerine 2 yaz, x yerine 2 yaz. Çift olmuyor işte. O zaman çift olmuyorsa burası iptal. Olmadı işte, ne yapayım? Ve son durum alt taraf yani a herhangi bir değer üstü sıfırsa sonuç nedir? 1. Ama a hiçbir zaman sıfıra eşit olamaz. Bunu da bilin. Çünkü 0 üzeri 0 arkadaşlar belirsizdir. Tamam hocam. Üst tarafı yani sıfıra eşleyeceksiniz. Yani x kare eksi 2x eksi 3 sıfırdan ama alt tarafın da sıfırdan farklı olduğunu bilin yani. Yani şunu demek istiyorum. X eksi 3 de eşit değildir 0 olması lazım. Yani x eşit değildir 3 olması lazım. Tamam. Bu da bir kenarda dursun. Şimdi bunu bir çarpanlarına ayıralım. Şu çarpımları eksi 3 toplamları eksi 2'yi veren eksi 3'e artı 1 değil mi? Evet hocam. O zaman x ya 3'tür. Her zaman x bunların zıttıdır. Çünkü eşittir sıfırdan karşıya atacaksınız ya, x ya da eksi 1'dir. Hocam x 3 olamaz. Onu sildik. O zaman x burada bir tek neyi alır? Eksi 1'i alır. Burada neyi almıştı? 4'ü almıştı. 4'ten eksi 1'in benden toplamını mı istiyor? 4'ten eksi 1'in toplamı neye eşittir arkadaşlar? 3'e eşittir. Soru bitmiştir. Tamam. X ve Y birer gerçel sayıymış. Allah razı olsun. Görüyor musunuz arkadaşlar? 8 üzeri 5 sayısının 16 katı x'miş. Tamam. Yani 8 üzeri 5 çarpı 16 eşittir x imiş. Kendisi demiş ha. 64 üzeri 2 sayısının yarısı da y'ymiş. Dur dur dur. Önce biz bir x'i bulalım hele. X neye eşittir arkadaşlar? Şu 8 yerine 2 üzeri 3 üzeri 5 2 üzeri 15 olmaz mı burası? Çarpı 16 da 2 üzeri 4 demek değil midir? Yani x ne oldu? 2 üzeri 19 oldu. Bu bir kenarda dursun. X'i buldum. Şimdi geldik y'yi bulmaya. 64 üzeri 2'nin yarısı y'ymiş. Yani 2'ye böldüm. Y'yi buldum. Arkadaşlar 64 demek. Şurayı önce bir bulalım. 2 üzeri 6 üzeri 2'den 2 üzeri 12 mi olur? Bölü 2 üzeri 1. Yani y kaç çıktı arkadaşlar? 2 üzeri 11 çıktı. Y'yi de buldum. Şimdi benden ne istiyorsun? Y'nin x'e oranı z'ymiş. Dur, dur, dur. Z'yi de bulalım. Y'nin öyle diyor değil mi? Y'nin x'e oranı. Y'miz neydi? 2 üzeri 11. Bölü. X'imiz de 2 üzeri 19'du. 2 üzeri 11, 2 üzeri 11'i götürdü. Bu 1 bölü 2 üzeri 8 mi kalır? Evet. Diyor ki oranı ile, ha pardon özür. Oranı direkt z değilmiş. Pardon <laughs> pardon ben soruyu hızlı okudum ya. Dur, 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 dur. <laughs> Tamam. Yani oranı z diye ben okudum da oranı z değilmiş arkadaşlar. Aa. Hemen burayı bir sileyim hele. Durun, durun, durun. <laughs> Ben de direkt oranını yaptım, z'ye eşitledim. Diyor ki y'nin x'e oranı, yani y'nin x'e oranı bir z sayısı ile çarpılınca, çarpı z, sonuç pozitif tam sayı çıkıyormuş. Ha eşittir pozitif tam sayı. Tamam. Nasıl? Yani eşittir tam sayı direkt biz diyelim lo. Uğraşmayalım. Eşittir tam sayı. Ama nasıl tam sayı? Pozitif tam sayı. Tamam. Z'nin alacağı en küçük değer nedir? Arkadaşlar şurası 1 bölü 2 üzeri 8 demek değil mi? Çarpı Z eşittir tam sayıymış. Arkadaşlar Z ne olmalı ki sonuç tam sayı olsun? Hocam paydada ne var? 2 üzeri 8 var. O zaman bu Z'de en az 2 üzeri 8 olmalı ki biri birini götürsün tam sayı çıksın. Yani Z 2 üzeri 8'dir. Var mı şıklarda 2 üzeri 8? Tabii ki var. Cevap Denizli, soru bitmiştir. X, Y, Z'yi sırala diyor herhalde. Aşağıdaki sıralamada hangisi doğrudur diyor. Şimdi arkadaşlar izleyin beni. Şunun üstünde 1 bölü 10 var. 1 bölü 20 var. 1 bölü 40 var. Ben de dedim ki durun, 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 durun. Benim bu payları yok etmem için üstleri 40 ile çarpalım. Olur, sıkıntı değil. Yani şunun üstünü 40 ile çarptım. Şunun üstünü 40 ile çarptım. Şunun üstünü 40 ile çarptım. Üstleri. Yani sanki üstüne alıyorsunuz gibi ha. O zaman şunu da üstüne 40 yazmak zorundasın. Şunu da üstüne 40 yazmak zorundasın. Şunu da üstüne 40 yazmak zorundasın. Yani x üzeri 40 neye eşittir? Onu bulacağım.
2 üzeri 4. Değil mi? Evet. 40'ı 10'a böldüm 4. 2 üzeri 4 yani 16. Y üzeri 40 neye eşittir? Y üzeri 40'ı da hemen sana bulayım. 40'ı 20'ye böldüm 2. Yani 3'ün karesi 9. Z üzeri 40 neye eşittir? Hocam 40 40'ı götürdü. Evet. Bir tek 5 kaldı. Tamam. Bunların içerisinde en büyük kim? X üzeri 40. Sonra kim gelir? Y üzeri 40. Sonra kim gelir? Z üzeri 40. Tamam. Şimdi arkadaşlar X, Y, Z'nin de pozitif olduğunu çok iyi biliyorum. Tamam. 40'ları silerseniz, yani üstleri sadeleştirirseniz en büyük kim? X. Sonra kim gelir? Y. Sonra kim gelir? Z. Soru bitmiştir. Tamam. Güzel bir soru. Şimdi soruyu okuyup anlayalım önce bir. Diyor ki çokgenlerin kenar sayısının üzerine içindeki harflerle gösterilen sayılar yazılınca. He. Şimdi arkadaşlar burada kenar sayısı kaçtır? 5'tir. Bu 5 üzeri A ile gösteriliyormuş. 5 üzeri A. Neye eşitmiş? 4'e. Bu kenar sayısı kaçmış? Bir sayın bir 3, 4, 5, 6, 7. 7 üzeri B. Neye eşittir? 25'e. Bu da 1, 2, 3, 4. 4 üzeri C. Eşittir 7'ye. Tamam. Şimdi 4 üzeri C'nin ben 7 olduğunu biliyor muyum? Evet hocam. O zaman ben bu 4, yani ilk ifadeden bahsediyorum. Üzerine C, üzerine C yazabilir miyim? Evet hocam. 4 üzeri C'nin ben ne olduğunu biliyorum? 7 olduğunu biliyorum. O zaman ben bu 4 üzeri C'yi silip yerine 7 yazsam bir sıkıntı olur mu? Hocam ne sıkıntı olacak? Bence soru bitti gibi. Yani 5 üzeri AC neye eşittir? Söyleyin bana, 7'ye. Geldik buraya. 7 üzeri B. Oo, neye eşittir? 25'e. Bak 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 bak. Hemen rengini değiştireyim. Ben 7 üzeri B'nin 25 olduğunu biliyor muyum? O zaman bu 7 üzeri şuraya B ile çarpsam, şuraya B ile çarpsam bir sıkıntı olur mu? Tamam, olmaz. 7 üzeri B neye eşitti? 25'e. Yani 5 üzeri ACB ya da ABC hiç önemli değil. Eşittir 25'e. 25 de 5'in karesi demek değil mi? O zaman ABC'nin çarpımı neye eşittir? Hocam 2'ye eşittir. Var mı şıklarda 2? Tabii ki var. Soru bitmiştir. Mantık bu, olay bu. Çözümünde bu şekilde yapmış olduk. Haydi.